Salak.
Beni bildirecek he? Allah Allah. Oğlum
Arkaya bayağı atladılar.
gelen mi yok lan? Arkaya mı döndüler onlar?
Bayağı arkaya atladılar ya. Buraya adamlar gelmek istemiyor. Korkuyorlar.
Ya yapıştırın gelsin fişekler.
Ne? Helal helal. Benim tavuk.
Aha bu evde adam var.
Helalsin. Valla ben de yakın çatışmada ölümsüzüm şu an DBS var.
Dayı gelenleri gördünüz mü? Nereye indiler?
Ben gördüm işte bizim bayağı arkaya ya şey tarafına indiler işte. Bak şu işaret. Burada en az 6-7 kişi indi yani herhalde.
Tamam o tarafta oynayalım o zaman.
Yani.
Geliyorum.
Ben bir silah bulursam.
Bu sana mı deniyor?
Abi yardıma gel.
Hmm.
Nereden deniyor? Gördüm. Hangardan. Şuradan deniyor. Nurullah ona biraz göstersene.
Canım kalmadı. Nereye gösteriyorsun ya?
Oradakini baydım. Burada bir ses var.
Reis mis gibi vurduk ha. Şey al.
Burada bir ses var. Çatıda mı bu? Yo burada. O arkada baygın var.
İstiyorsanız basalım.
Sonra 556 lazım. Ha var mı?
Ben inceden inceden oynuyorum o tarafa.
Yaklaşıyorum. Ha var. Ha var.
Oynama, oynama.
Oynayın oynayın abi, baygını var, oynayın.
Aynen aynen aynen.
İçi bir tanesi evin arkasında.
Marked a location.
Hangarın arkası. Bitirmeyi oynuyor. Birisi tam burada.
Watch out!
Reis bekle.
Aldı. Abi burada yere yatıyor. Çabuk gelin ya. Önümde önümde.
Arkaya çıktı. Arkaya yattı.
Watch out! Watch out!
Helal.
Excellent work.
Şu fişeği bir açalım. Açtınız mı? Groza var ya.
Önümde de bir tane var.
Araba. Body shot yedi. Bunlar sokuldan geliyor. Büyük ihtimal devamı vardır. Var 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 var. Ateş edin abi bir. Canım hiç yok. Abo. Abi tepeye yatmış tam ya.
Watch out!
Karşı tepeye.
Marked a location.
Arabayı getirin. Cover yapın. Arabayı getirin birini.
Get in the car. Head toward this point.
Nerede o?
Marked a location.
Arabadan uzak durun. Duman çıkıyor. Ya da patlatın onu bir.
Tam neredeydi abi az önce? Tamam.
Marked a location.
Tepede yatıyordu pezevenk ya.
Oğlum sis neyim yok.
Ben basak ya bunlar kolsuz direkt ikisini de indiriyordum da kaçtılar.
Mini 8x var burada. Basalım oraya direkt. Hiç oyalanmayın abi. Sürün. Ben de süreyim. Neredeydi tam?
Watch out! Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out!
İki işi gezin abi. Oğlum adam buradaydı. Nereye gitti lan?
Kenarda araba vardı ya.
Burada bir yerde bu. Gitmedi de. Nerede?
Ben eve girdim abi.
Kaçtı mı ya?
Fazladan 7.62 olan verebilir mi?
Aşağı lootlara geri ineriz şimdi. Tam bakamadık oraya ya. Gelin abi.
Excellent work.
Yok burada, aşağı lootlara geri bir dönelim de.
Excellent work.
Arkamıza da kaçmış olabilir de.
Enemies ahead!
Araba geldi. Araba geldi. Önümüzde bir yerde. Buggy durmuş.
Enemies ahead! I got supplies. Watch out!
Nurullah sisle. Oğlum bir yer mi kalmadı ya?
Samet abi şey araba geldi.
He?
Okuldan kimse çıkmıyor.
Vallahi araba var ama kimse çıkmıyor.
Marked a vehicle. Fall back to safe zone.
Bir dakika. Bir de şunu bak. Oğlum bende enerji neyim hiçbir şey yok ya.
Diyorlar bu
Ben bir bomba atayım da.
Get in the car.
Hadi gidelim.
Bir an önce güvenli bölge. Excellent work. Watch out.
Alan çok vuruyor ya. Nurullah çık çık. Acayip vuruyor alan. Motor. Motor sesi aldım. Aynen geliyor. Sağda sağda sağda. Gidiyor gidiyor yukarı gidiyor yukarı gidiyor.
Enemies ahead.
Canı yok. Bas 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 abi bas. Red zone var, ayrı durun.
tane var ama.
KNT yok ya. Sağımıza drop attı, ona gidelim. 245.
Form up on me.
Red zone var. Seri olun. 245'e indi tam. Araba bırakmışlar buraya. Devam et abi, devam et. Direkt drop'a oyna.
Watch out.
Solda.
Enemies ahead.
Adam var. Dur abi burada.
Form up on me.
Oğlum nereye gitti lan bu adam? Önümde.
Enemies ahead!
O adam nasıl beni buradan sprey atıyor ya? Nasıl? İmkansız.
Yukarıda yukarıda tepede. Bunlar 2-2 mi acaba ayrı mı ya?
Vallahi hiç bilmiyorum da o arkadaki adam hiç güzel vurmadı.
Form up on me.
Altlı üstü.